Kullanabiliriz.
Aha, çarkıfelek çıkmış kardeşim.
Biraz çarkıfelekten de ve şunu.
Önce karıştıralım biraz böyle.
Şimdi ezmeye başlayabiliriz.
Çağlar, Çınar ne yapıyorsunuz?
Komp
Gübre.
Ne gübresi?
kompost.
Kompost yani.
Ha,
Bitkiden oluşan gübre.
Bitki gübresi.
bitki gübresi.
Al.
Evet, bu çok güzel bir gübre oldu.
Evet ama daha olmadı. Aa, evet, biberi ezemedik. Biberi sen eze.
Hepsinin
Çamur olması gerek kardeşim bunu.
Karamel. Karamel. Karamel.
Hadi.
Böyle şunları biraz çok çim katmışız anne. Bu kadar olmaması gerek çimin. Birazını şöyle çimle atalım.
He, birazını şöyle alalım gübrenin.
Çim bu gübre. Artık zaten yaptık kardeşim. Şöyle.
Atalım şu yaşam toprağını korumuştu kardeşim. Al.
Yaş
Yaşam toprağını atabilirsin artık.
Dur biraz.
Yaşam toprağı ne demek?
Bak.
Tek yaşam oralar.
Aha! Uğur böceği çıktı.
Nasıl yani?
Aa, yaşıyor.
Bunu ormana atsak mı acaba?
Hmm.
Bence o uğur böceği yaşamıyor.
Ölmüş.
Yaşamıyor, ölmüş.
Evet.
Ama yaşam yerinde bazen ölebiliyorlar.
Ha.
O korunmadan önce ölmüş bence.
Ne? Nereye? Koruyor musunuz? Kenara koy.
Yıkayalım bunu.
Yaşam.
Yıkarsın sonra.
Yaşam yerini böyle kapatalım tekrar. Şimdi böyle.
Dur dur, daha daha fazla yaymadık ya.
<laughs> Kardeşin onu eliyle yaptı zaten.
Biraz daha yapabiliriz ama.
<laughs> Hı.
Al.
Hı.
Al, yaptık. Şimdi onun üstünü neyle kapatıyoruz? Bununla.
Hı.
Tabii bu gübre neyli söyleyeyim mi?
Ha bir de
Söyle.
İçinde tohum da var.
Oo. Ne tohumu?
Tabii bu çarkıfelek için de gübre yapmamız gerek.
Hı.
O yüzden bir daha gübre yapacağız.
Gübre, gübre ne işe yarıyor ki?
Gübre bitkinin daha hızlı büyümesi için bildiğin vitamin gibi. Al! Bu, bu kap da işimize yarayacak.
Hı.
Şimdi içine bütün toprak tüylerinden dolduralım.